Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhat-ı Medine'nin birinci cildinin son cüzüne geldik. 40. cüzdeyiz. İhlas Sure-i Şerifesi'nin ilk ayet-i kerimesinde var olan Ehadun ifadesini anlamaya gayret edeceğiz. İhlas Suresindeki bu ifade sadece Rabbül Alemin için kullanılan, onun tekliğine işaret eden bir kelime. Onun bir başka şeyle asla benzerlik göstermeyeceğini, asla bir başka şeyle karşılaştırılamayacağını altını çizen yegane bir kelime olarak karşımıza çıkan bu kelimenin Fütuhat-ı Medine'deki anlamı yine varlığın esasıyla alakalı. Ehadun kelimesi varı var eden makamın adıdır bir başka pencereden bakılsa. Zira bütün varlık onun var edişiyle hasıl olmuştur. Onun var ediş anına kimsenin şahitlik etmediği gerçeği ortadayken Ehadun kelimesi onun hem kendisini izah ettiği gibi hem de onun makamını işaret etmektedir. Ve bu öyle bir makamdır ki sadece Rabbul Alemine aittir. O halde bu ehadiyet anlamının Fütuhat-ı Medine penceresinden bakılınca yine üç ayrı harf ile anlaşılması gerekiyor. Bu kez sondan başa doğru gitmemiz gerekiyor. Zira harfi dal ile anlayabiliyoruz bizler varlığın varlığını. Ancak harfi dal olmasaydı bu anlayış biçimi mümkün olmazdı. Bizler bir şeyin var olduğunu bilemezdik. Tıpkı rüyalarımızdan uyandığımızda bir şeyin var olup olmadığını, rüyada kaldığını anlayabilmemiz gibi. Zihnimiz bu farkı anlamakta zorlandığı gibi, rüyanın içerisinde yaşanan her şey gerçekmişçesine tepkiler vermesi gibi. Öyle ya, rüyanın bir yerinde yaşanan herhangi bir olay o anda insanı terletebiliyor, hatta ağlatabiliyor, üzebiliyor, belki güldürebiliyor, sevindirebiliyor. Hakikat vücuttaki bu gelişmeler o varlığın var olduğu zannıyla harekete geçmeye vesile oluyor. O halde insanoğlunun bir şeyin gerçekten var olup olmadığını ve onun gerçekliğinin kendi gerçekliğiyle ne kadar alakalı ve ilgili olduğunu kavrayabilmesi için Cenab-ı Hakk'ın bizlere vermiş olduğu bir imkana muhtacız. Bu imkan ehadiyet makamının harfi dalıyla izah olunuyor. O halde yeryüzünde bir insanın bir varlık hakkında bilgi sahibi olmama imkanı yok. Her varlıktan haberdar olabilmek mümkünken insanoğlunun kendine anlam çabasından ne yazık ki yeterince gayret sarf etmeyişi aynı zamanda varlığın içerisindeki var olan esasları anlamakta zorlanmasına da vesile oluyor.
Bu vesile-i ilahi kendi vücudundan başlayıp bütün aleme yayılırken bütün alemi kavramak adına insanın kendi alemini iyi anlaması gerektiğini ortaya koyuyor. Kendi aleminde bir yolculuk elbette o yolculuğa mihmandar olacak mürebbilerle mümkün. Harfi H'ya gidelim şimdi. Zira bunları anlamak, bilmek ne yazık ki kafi olmuyor. Tam da o mürebbi kaydıyla anlaşılması gereken odur ki Peygamber-i Zişan Efendimizle beraber bütün peygamberler bu hak ve hakikati, ardından gelen ulema ve mürebbiler de bunu altını çizmek üzere vazife ifade ediyorlar. Harfi H bizlerin bu muhabbete haiz olmasına vesile oluyor. Zira bir şeyin var olduğunu bilmek yetmiyor ya da onu var edeni tanımak ve tanımaya gayret etmek, bu aşkın içerisinde varlık izah etmek de mümkün olmuyor. Eğer öyle olsaydı yeryüzündeki bütün teologlar, yani din hakkındaki bilgi sahibi olan herkes onun aşkından haberdar olup onun aşkıyla yanıp tutuşmuş olması beklenirdi. Halbuki böyle olmuyor her zaman. O halde bilmek değil, bir muhabbete tabi olmak gerekiyor ki Cenab-ı Hak o teklik içerisinde var olan muhabbeti sadece kendisini ishar edecek şekilde perdelenmiş bir hayatı bizlere mecbur ediyor. Bu da işin imtihan kısmı olarak anlaşılıyor. Harfi elif ile anlıyoruz ki burada bir dirilik var. Ölüm dediğimiz şey bedenin sadece çürümesi gibi adlandırılsa da bir yerden bir başka yere gidişin başlangıç aşaması burası. Fütuhat-ı Medine'nin başlangıcındayız. Birinci cildin sonunda ama aynı zamanda başındayız. Varlığın varoluş serüveninden şimdi varlığın varlıkla olan imtihanını kavramaya gideceğiz ikinci cilde, Allah nasip ederse. Fütuhat-ı Medine'nin ikinci cildinde görüşmek üzere. Birinci cildinin sonuna gelmiş oluyoruz efendim. Tekrardan yeni bölümlerde bir araya gelmek niyetiyle kalın sağlıcakla.